Traktör.
Traktör geliyor ya. Hadi oyna Mami.
Arkası var. Arkası var.
Arkası da var ya, bunun arkası da var.
Arkası.
Bak işte atlara geldik. Hadi oyna bakayım. Hop hop.
Atlara geldik.
Evet. Atlara yaklaştık. Allah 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 Allah. Keyfe bak keyfe. Gel keyfim gel.
Yeter ağladım.
Yeter, çok oynadın.
Çok.
Ama seni bak, senin videoyu çekiyorum senin. Seni videoya çekiyorum. Senin te, oyun, oyunlarını sen almadın. Şimdi yeni yeni şey te, telefonu elime aldım. Sen şimdi oyna biraz, seni çekeyim hadi. Hadi bak seni çekiyorum hadi hop.
Bakmam. Bak. Bakmam için. Seni
Bak seni çekiyorum Mami bak. Bana bak, bana bak. Bana bak. Hop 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 hop.
bakmıyorum. Kim, kimden bak, bakmıyorum.
Bakmıyorsun, tamam o zaman ben de ben de o zaman seni ben çekmem o zaman. Bak saatlere geldik. Ali Baba hamamın yanından geçiyoruz bak.
Ama Ali babanın çok market, market.
Evet az kaldı bak. Şimdi buradan o geçecek o bir tarafa atlara geldik bak. Burası Haralar'dır. Bak burası da hipodromun sol tarafı, dışarıdandır bu.
Araba, arı babanın
Hipodromun dışarısıdır bu.
bu burada araba tanıyorum bu.
Evet burada şimdi beyaz at var, beyaz at.
Evet,
Şimdi burada beyaz at var şimdi burada.
ya, ya,
Rambo vardı, Rambo. Ya.
Bırak at Rambo.
Evet, beyaz at. Rambo.
Rambo, bırak at Rambo.
Evet.
Bırak at.
Güzel çeviriyor sana.
Söyle. Kapattım.
Atlara gidiyoruz.
Evet, atlara gidiyoruz.
Biliyoruz.
Evet, şimdi buradan sola döneceğiz. İçeri gireceğiz şimdi bak. Buradan şimdi sola dönüyoruz. Şimdi aç.
Açayım şimdi.
Aç.
Açayım.
Bak işte buradan döndük. İçeri giriyoruz bak. Hı.
Açayım.
Buradan içeri giriyoruz. Bak geldik işte, girdik. Mami. Mami geldik geldik işte atlara geldik.
Bak.
Tamam kucağıma fazla kucağıma bırak bırak. Bırak kendisi çalacak bırak.
Evet.
Bak işte geldik.
Çocuk tanesi.
Evet.
Çocuk tanesi.
Hı.